Survivor yarışmacısı Sevgi, son dönemlerde sadece ada performansıyla değil, aynı zamanda özel hayatına dair merak edilenlerle de gündemde. Özellikle izleyiciler arasında sıkça sorulan sorulardan biri de Sevgi'nin dayısı kim sorusu oldu. Aslında bu sorunun cevabı, Sevgi'nin hayata karşı duruşunu ve güçlü karakterini anlamak açısından oldukça dikkat çekici. Sevgi'nin dayısı, gençlik yıllarında Türkiye'nin farklı bölgelerinde öğretmenlik yapmış, çevresi tarafından oldukça saygı gören bir isim olarak biliniyor. Kültürel değerlerine bağlı, aynı zamanda entelektüel yönü kuvvetli biri olan bu isim, Sevgi'nin küçük yaşlardan itibaren örnek aldığı bir figür olmuş. Ona yalnızca bir aile büyüğü değil, bir rehber gibi yaklaşmış. Sevgi'nin doğaya olan ilgisi, mücadeleci ruhu ve adada gösterdiği dayanıklılık aslında büyük ölçüde dayısının küçük yaşlarda ona aşıladığı değerlerden geliyor. Özellikle yalnız kalma korkusunu yenmesinde ve baskı altında sakin kalabilmesinde dayısının etkisi büyük. Dayısıyla kurduğu bu özel bağ, Sevgi'nin hayata karşı duruşunu şekillendirmiş ve Survivor gibi zorlu bir yarışmada onu daha güçlü bir birey haline getirmiştir. Belki de ekranlarda gördüğümüz o güçlü duruşun ardında yıllar önce uzatılan koruyucu bir elin ve sevgi dolu bir rehberliğin izi vardır.